Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yazın serinlemek için içebileceğiniz bir kahve tarifiyle geldim. Öncelikle malzemelerimizi şöyle bir sayalım. İlk önce sütümüz var. Daha fazla süt kullanacağız tabii ki. Türk kahvemiz, kakaomuz, Nesquik'imiz var. İsterseniz kullanamayabilirsiniz Nesquik'i. Ve şekerimiz var. Ben küp şeker koydum. Toz şeker ekleyebilirsiniz. İlk önce sütümüzü cezvemize alıyoruz. Daha sonradan üzerine bir tatlı kaşığı kadar Türk kahvesi ekliyoruz. Türk kahvesi yerine Nescafe'de kullanabilirsiniz. Sizin tercihinize kalmış ama ben bu videoda Türk kahvesi ekledim. Daha sonradan yarım tatlı kaşığı kadar kakao ekliyoruz. Daha sonradan da yarım tatlı kaşığı kadar Nesquik ekliyoruz. Dediğim gibi elinizde varsa kullanın. Ben aroması güzel oluyor diye kullanıyorum. iki küp şekere koyuyorum ya da iki çay kaşığı toz şeker de koyabilirsiniz onun yerine. Daha sonradan ateşe alıp kaynatacağız ve kahvemizi hazırlayacağız. Evet, ateşimizi alıyoruz, altını yakıyoruz. Kaynayana kadar karıştıracağız. Evet, kahvemiz kaynadı. Bir beş dakika kadar soğumasını bekleyeceğiz. Daha sonradan buzumuzun üzerine ekleyip kahvemizi tamamlayacağız. Evet, bir bardağımıza bir miktar buz koyduk. Üzerine hazırladığımız ve soğuttuğumuz kahvemizi ekledik. Yoğun bir kıvamı var gördüğünüz gibi. Daha sonradan da bardağın geri kalanına süt ekleyerekten bu şekilde kahvemizi hazırlamış olduk. Dediğim gibi Türk kahvesi yerine isterseniz Nescafe de kullanabilirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun.